Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar katıldığı bir televizyon programında İstanbul Boğazı'nda tespit edilen mayınla ilgili konuştu. Rusya ve Ukrayna cephesinden alınan mayınlar istenmeyen şekilde serbest kaldı haberinden sonra mayın avlama gemilerinin denize açıldıklarını belirten Bakan Akar, SAS timlerinin mayına müdahalesini anlattı. Şu an için olumsuz bir durumun olmadığının altını çizdi.
Bizim bir Rusya tarafından, Ukrayna tarafından bu konuda çeşitli bilgiler bize ulaştı. Bu bilgiler çerçevesinde Odessa bölgesinde deniz mayınlarından bir kısmının istenmedik bir şekilde koptuğunu ve serseri mayın tabir ettiğimiz şekliyle mayınların bölgede olduğunu, olabileceğine dair bilgiler geldi. Biz bunu bir taraftan tahkik ederken, incelerken hem Rusya hem Ukrayna'da temaslarımızı sürdürüp nedir gerçek, tam gerçeklik bunu anlamaya çalışırken diğer taraftan da başta deniz kuvvetlerimiz olmak üzere uçar ve yüzer unsurları tüm deniz kuvvetlerimizin bir anlamda seferber ettik. Onları ikaz ettik. Arkadaşlarımız teyakkuz durumundalar ve o günden beri bu haber ilk geldiği andan itibaren herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmak bakımından mayın avlama gemilerimiz dahil hepsi görevinin başında. Odessa'da Ukraynalılar tarafından konulan mayınlardan mıdır? Yahut da daha eski bir mayın mıdır? Onun incelemesi sürüyor şu anda. Fakat söz konusu mayın emniyetli bölgeye çekilmek suretiyle bizim SAS timimiz tarafından imha edildi ve şu anda da İstanbul Boğazı'ndaki trafikte herhangi bir olumsuzluk yok bizim aldığımız bilgiler çerçevesinde.